Öncelikle geçen sene çok güzel rüya gibi bir yıl geçti. Ardından Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Şampiyonlar Ligi çok üzüldük. Çünkü mağlubiyeti hak etmediğimizi düşünüyoruz. Biraz da eksiklerimiz vardı. Hazırlık döneminde futbolcularımızın tam vaktinde gelmemesi, işte yurt dışı transferleri biliyorsunuz çok zor dönem geçiyor. E, Bu sene yine en büyük e, hayalimiz ikinci kez üst üste şampiyon olmak. Çünkü emek veriyoruz. Başkanımız sağ olsun. Giden arkadaşlarımız oldu. Tabii ki de çok kaliteli oyuncularımız gitti ama yerine gelen oyuncularımız da onların yerini doldurabilecek kalitede. Bir uyum problemi var. İster istemez on oyuncu gidip on iki oyuncu geldiği zaman bir takımda sistem çok kolay oturmuyor. En az bir dört beş haftalık bir serüvende uyum problemi olacak. Çünkü hazırlık maçlarını çok yapamadık. Bu çok güzel bir şey. Demek ki insanları e, alıştırmışız bir şeye. Tabii bu alışkanlıklar da bazen e, size dezavantaj da olabiliyor. İlk maçımız aslında çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Yine yani altı üç, yedi üç bitebilecek bir maçtı. üç tane topumuz direkten döndü. E tabii ki de dersimizi çıkarttık. Yani biz hep oynamaya çalışan bir takımız. Oynamaya çalışan takımda ister istemez yetmiş dakika bastığın zaman arkada e, bir e, boşluk bırakabiliyorsun. Bu çok kolay değil. Siz de biliyorsunuz. Yani futbolda bu vardır. İstediğin kadar oyna ama e, sonlandıramadığın zaman arkadaki boşlukları rakip değerlendiriyor. Ama bu sene ikinci haftamızda şunu gördük. Bazı e, sistemde bir küçük değişiklik yaptık. Dörtlü savunmamıza tekrar döndük. E, bu da tabii ki de meyvesini verdi. Önde zaten gol bulmaya çok alışkın bir takımız.
Ben Eda Karataş, A L G Spor'un orta saha oyuncusuyum. Ee, geçen sezondan beri bu yanayım. Burada oyum. Ee, bu takımda olmaktan da mutluyum. Öncelikle geçen seneki, e, geçen sene şampiyon olduğumuzda çok çok muhteşem bir aile ortamı yakalamıştık. Aynı ortamı bugün bu sezonda yakalıyoruz. Ee, ilk maçımız berabere kaldık. Ee, ikinci maçı da Karadeniz Ereğli yenerek döndük. Bu e, galibiyetlerin serisini de getirmek istiyoruz. Bu galibiyetler ancak biz aile olursak gelir. E, bu aile olma e, başarısını elde ettik. E, Karagümrük maçında bunun devamını getirip sürdürülebilir bir hale getirmek istiyoruz galibiyetleri.
Evet, e...
Türkiye, hem Türkiye'deki kadın futbolu hem de Antep'teki kadın futbolu algısı yavaş yavaş gelişiyor, gelişmekte. E, biz de bunu şampiyon olarak hem Türkiye'de hem de Antep'te büyük bir ön ayak olduğumuzu düşünüyorum. E, futbola başlayan kız çocuklarımıza ve kadınlara diyebileceğim tek şey e, bunun devam etsinler. E, bu e, gerek sosyo-kültürel anlamda ya da ailesel anlamda mutlaka bir karşılığı Ters olarak gelebilir ama kesinlikle pes etmesinler. Devam ettikleri zaman başarabileceklerini görecekler. Bizler de bunlara birer örneğiz. Ee, bizler de bu şekilde gelerek bugün şampiyon olduk.
Merhaba öncelikle, ben Ece Tekmen. E, iki yıldır A L G Spor'dayım. Bu üçüncü yılım oluyor. E, bu takımda olmaktan çok... Öncelikle bizim e, her zamanki hedefimiz gene şampiyonluk. Geçen yıl yaptığımız gibi bu yılda inşallah en güzel şekilde e, Türkiye'ye bu güzel takımın nasıl şampiyon olduğunu göstereceğiz inşallah.